İzmir'in gündemi sizce ne? Ee, biraz sonra okuyacağım. Aynı ulusal gündem gibi. Çeşitli konuşmalar, atışmalar. Tunç Soyer P K K'yı kınadı mı, kınamadı mı, Allah belanı versin diye açıklama yaptı Tunç Bey daha sonra. Efendim şu oldu mu, bu oldu mu, işte sel oldu, yağmur yağdı, nehir. İzmir'in gündemi bunlar mı? İzmir'in gündemi Türkiye'nin üçüncü büyük şehri. Türkiye'nin üçüncü büyük şehri olarak adlandırılan İzmir. İhracatta neden bu kadar geriye gitti? Tarihi güzelliklerle Türkiye'nin Avrupa'ya, batıya açılan kapısı İzmir. Kaç turist alıyor? Kemeraltı'na kaç turist iniyor alışveriş sebebiyle? Tarihi güzelliklerimizi kaç turist ziyaret ediyor? Şimdi Antalyalılar kızmasın. Antalya'ya on milyon civarında, on beş milyon civarında, on üç milyon civarında turist geliyor efendim normal şartlarda. İzmir'e kaç kişi geliyor? Kaç tur otobüsü gördünüz Gazi Bulvarı'nda, Fevzi Paşa Bulvarı'nda? Kaç tur otobüsü gördünüz Agora'da, Kadifekale'de kaç tur otobüsü görüyorsunuz? Kemeraltı'na kaç kafile giriyor? Turlarla kaç kafile geliyor? Kaç turist geliyor efendim Kemeraltı'na? Dünyanın en büyük alışveriş merkezi, açık hava alışveriş merkezine kaç turist geliyor? İzmir'in trafiği neden bu halde? Kaç tane köprülü kavşak yapıldı İzmir'e son yıllarda, hesap ettiniz mi? Hani hükümet övünüyor ya, otobanlar yaptık vesaireler yaptık. İzmir'de durum ne? Yani bu yerel yönetim ve aynı zamanda merkezi yönetimden bahsediyorum. İzmir'e neler yapılması gerekiyor? İzmir'in ekonomisini canlandırmak, ihracatını canlandırmak, tarımını canlandırmak için neler yapılması gerekiyor? Siz biliyor musunuz İzmir'de Bakırçay Havzası'nı, Menderes Ovası'nı biliyor musunuz efendim? Menemen Ovası'nı biliyor musunuz? Buradaki çiftçiler, ekenler, biçenler, pamuk ekenler, tütün ekenler, bir ara tütün ekiliyordu biliyorsunuz. Ne halde biliyor musunuz çiftçiler ne halde? İzmir'in sorunları ne? Neye ihtiyacı var İzmir'in? İzmir'e biz kaç tane insanı yatırım için çekebildik? İzmir'den kaç tane ulusal firma İstanbul'a göç etti son yirmi yılda? Hiç biliyor musunuz? Bunu rakamları açıklayacağız efendim yakın zamanda. İzmir'de kaç tane ulusal firma merkezini İstanbul'a taşıdı efendim? Veya İzmir'den başka bir yere taşıdı. Biliyor musunuz? İzmir'i ulusal bazda temsil eden kaç firması var? Peki son yirmi yılda yaşayan ve yaşanan şehir, yaşanacak olan şehir İzmir'e, dışarıdan insanların gıptayla baktığı İzmir'e son yirmi yılda kaç tane ulusal firma geldi?
Gidenleri boş ver. Hadi gittiler. Kaç tanesi geldi? Biliyor musunuz? Duyunca şaşıracaksınız efendim. Kaç firma göç etti İzmir'den? Kaç firma geldi efendim? İzmir'e yıllık kaç turist geliyor efendim? Kemeraltı'na kaç kafile geliyor? Bunların hepsini çok yakında İzmir'in gündemi bunlar olması gerekirken ulusal gazetelerde biraz e, yerel gazetelerimize baksınlar. Hakikaten gazeteci arkadaşlar, o genç arkadaşlar İzmir'in gündemiyle alakalı çok çarpıcı haberler yapıyorlar. Daha fazla keyif alıyorum yerel gazeteleri okurken. Ama dediğim gibi İzmir'in kangren olmuş sorunları var. Çözülmesi gereken sorunlar var efendim. İzmir'in ihtiyaçları var. Bunları öne çıkarmamız lazım. Hadi gelin bunları öne çıkaralım. Neyi öne çıkaralım efendim? İzmir'e biraz önce söylediğim gibi ihracatta Türkiye'nin üçüncü büyük şehri olan İzmir'e neden ihracat rakamlarımız bu kadar? Neden batıya açılan, Türkiye'nin batıya açılan, Avrupa'ya açılan kapısı İzmir'de neden bu kadar az sayıda turist ağırlıyoruz? Neden Kemeraltı'nı iyi değerlendiremiyoruz? Neden tarihi güzelliklerimizi iyi değerlendiremiyoruz? Bir Selçuk mu var dünyanın bildiği? Bir Meryem Ana mı var zannediyorsunuz elimizde? Gelin bakalım İzmir'e. Şu konakta yaşıyoruz. Konak neden açık hava müzesi haline gelmiyor efendim? Saat yediden sonra sesleniyorum yetkililere. Akşam yediden sonra, yedi buçuktan sonra. Şu Fevzi Paşa Bulvarı'nı bir baştan bir başa gezer misiniz? Basmane'ye, Altın Park'a bir çıkıp Fevzi Paşa Bulvarı'na doğru gelir misiniz? Gelir misiniz? Peki ben size bir soru sorayım efendim. Gönül Yazar'ın evini kaç kişi biliyor? Kaç kişi biliyor efendim? Tarihi Roma hamamını kaç kişi biliyor? Kaç kişi biliyor? İşte bu yüzden dolayı geçen gün söyledim ya. Hasan abi sana da sesleniyorum. Hasan Tahsin. Ee, Hasan abi bir gel de İzmir'i konuşalım seninle. İzmir'i konuşalım seninle. İzmir'i bildiğini iddia eden insanlara burada konuşalım. İzmir'i anlatalım. Basmane'yi anlatalım. Basmane günlerini anlatalım efendim. bin dokuz yüz yetmişleri, bin dokuz yüz seksenleri, bin dokuz yüz altmışları Basmane'yi anlatalım efendim. Fuarı anlatalım.
İzmir Fuarı'nı anlatalım. Biz hala İzmir'de Tunç Soyer, Büyükşehir Belediye Başkanı, efendim Hatay'da olan orman yangını kınadı mı kınadı. Bunlar da gündem tabii ki de. Efendim şöyle oldu mu böyle oldu mu, şöyle oldu mu böyle oldu mu? Ya İzmir'e yirmi senede kaç tane köprülü kavşak, kaç tane battı çıktı, kaç tane çevre yolu yapıldı İzmir'e? Ya hala Yeşildere yolunu kullanıyoruz biz ya. Hala Yeşildere yolunu kullanıyoruz. Öyle değil mi? Bana şimdi Bayraklı Karşıyaka otobanından falan bahsetmeyin efendim. Hiç söylemeyin. İzmir'de akşam yedide bir çıkın bakalım Yeşildere'ye. Altın yola bir çıkın. Kaç yıl önce yapıldı? Neden bu çalışmalar yirmi yıldır yapılmıyor? Bunları konuşalım. İzmir'den kaç firma gitti? Bunları konuşalım. Kaç firma geldi İzmir'e? İzmir kaç firmayı cezbetti? Bunları konuşalım. Vergi ödeme sıralamasında İzmirliler devletine bağlıdır. Biliyor musunuz? En yüksek oranlardan vergi toplamanın tahsil, tahsil oranı, vergi tahsil oranı en yüksek illerden bir tanesidir İzmir. Biliyor musunuz? Bunların hepsini rakam rakam açıklayabilirim sizlere. Önümüzdeki günlerde de açıklayacağım. Hasan abi gel bunları konuşalım. Şehrin hafızasıdır Hasan Tahsin Kocabaş. Şehrin hafızasıdır. Hasan abi gel bunları konuşalım. İzmir'i bildiğini iddia edenlere İzmir'i anlatalım. İzmir'in sorunlarını anlatalım. Bunları konuşalım. Ve gazeteci arkadaşlara tavsiyem. Yetkililere bunları anlatalım. Ne istediğimizi anlatalım. İzmir olarak ne istediğimizi anlatalım. Biz neden dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezini kullanamıyoruz? Bunu anlatalım efendim. Akşam altıdan sonra Kemeraltı'nda kepenkler neden iniyor efendim? Neden yirmi dört saat cıvıl cıvıl bir Kemeraltı yaşayamıyoruz İzmir'de? Bunu konuşalım. Bir hayal edin. yirmi dört saat açık bir Kemeraltı hayal edin. Sabahleyin saat sekiz dokuz civarlarında açılır Kemeraltı'nda kepenkler. Devlet dairesi gibi. Böyle bir şey var mı? Akşam da saat beşte altıda yedide bir gider misiniz Kemeraltı'na? Akşam yedide bir gider misiniz Kemeraltı'na? Sokak hayvanları dolaşıyor. Giremezsiniz Kemeraltı'na. Akşam yediden sonra. Agora'ya çıkamazsınız akşam yediden sonra. Kadifekale'ye gidemiyorsunuz efendim. Ballıkuyu'ya, Gültepe'ye, Çimentepe'ye çıkamıyorsunuz efendim. Basmane, Altın Park'a gidemiyorsunuz akşam yediden sonra. Buralar yirmi dört saat yaşaması gerekir. yirmi dört saat. Neden böyle değil? yirmi yıldır. Bunları konuşmamız lazım.